Kainatta bir düzen var biliyorsun değil mi? Ama bu senin istediğin ve umduğun gibi bir düzen değil. Kolektif ve topyekün bir cinayet düzeni. Hayvansal bir düzen. Böcekleri ezen gagalar, balıkları yutan mideler ve ceylanları parçalayan çakallar. Kısacası kainatta huzur yok İrfan. Huzursa insanın sürekli olarak aradığı ve bulmaya çalıştığı bir umut. Devlet işte o umut İrfan. Devlet demek, medeniyet demek, hak demek. Dinde de, bilimde de, sanatta da hak yiyen kötüdür. Ama bunlar öyle düzen kurmak istiyorlar ki, hak yemenin, iftira atmanın, şerefsizliğin meşrulaştığı bir düzen. Acımasız, kötü kalpli bir düzen.
O düzeni getiremeyecekler Turgut. Yanlarına bırakmayacağız.
Üçüncü nesil Kornet, Jammer.
Bir Ferrari'leri eksik o çocuklarının.